Bundan sonra araçlarla takibin manası yok usta.
Bence de. Sokaklara dağılalım.
Rıza baba, biz sokaklara dağılıyoruz.
Doğru yaparsınız. Dediğim gibi çemberi Cengiz'in barına doğru daraltın, tamam mı?
Anlaşıldı baba. Rıza babayı duydunuz. Dağılıyoruz. Bara doğru.
Hadi gel Deniz. Kolay gelsin usta.
Aylin. Siz neredesiniz? Duydunuz mu Rıza babayı?
Tamam duyduk abi. Biz barın iki arka sokağındayız. Bara doğru yaklaşıyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Oktay! Kal orada polis!
Abi. Abi Oktay. Oktay. Abi Oktay polise sıktı.
Oktay!
Allah'ın belası geri zekalı göt. Şimdi sıçtık işte.
Barın oralardan geldi ses. Kime en yakın?
Biz yakınız, gidiyoruz.
Dikkatli olun. Bizi beklemeden bir şey yapmayın sakın.
Biz ön taraftayız. Şimdi arkaya doğru dönüyoruz.
Aylin. Aylin sen neredesin?
Ne oluyor orada? Hüsnü, Mesut. Ece, ne oluyor orada? Alo. Hüsnü, bilgi geçin bana. Ne oluyor orada?
A Aylin mi o?
Hadi siktir.
Aylin! Aylin!
Aylin. Aylin. Aylin.
Aylin!
Ay, ay.
Aylin vuruldu! Aylin vuruldu!
Aylin.
Rıza baba Aylin! Baba her yeri kan içinde!
Aç gözünü Aylin.
Aylin vuruldu!
Aç. Aylin.
Öylece yatıyor baba!
Aylin, Aylin, Aylin aç gözünü.
Aylin vuruldu!
Aylin. A Aylin aç gözünü.
Aylin! Aylin!
Aylin.
Aç gözünü kızım.
Aylin.
Aylin!
Aylin.
Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen oğlum? Cevap ver Aylin. Ali! Ali!
Aylin!
Usta!
Aylin!
Aylin!
Aylin.
Aylin!
Aylin aç gözünü.
Cevap versenize. Kızım cevap versene. Aylin'in sesi gelmiyor. Aylin'in sesi gelmiyor. Ne bakıyorsunuz? Çekilin. Aylin'in sesi gelmiyor dedim. Çekilin.
Esma kurtar. Kurtar Aylin'i. Bir şeyler yap. Duydun mu beni?
Tamam.
Aylin. Aylin kendine gel Aylin. Aylin. Baksana kızım bana. Aylin.
Hadi hadi. Hadi kızım hadi hadi.
Aç yolu aç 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 yolu aç.
Allah'ım ne olur Aylin ablaya bir şey olmasın. Ne olur Allah'ım. Ne olur.
Hadi hocam hadi hadi.
Esma, sen misin kızım? Nedir durumu?
Dört mermi yarası tespit edebildim hocam. Evet, hepsi de hayati bölgede. Nabız çok düşük. Solunum da öyle. Kanamayı durdurmaya çalışıyorum. Evet, ameliyathane hazır hocam.
Hadi. Hadi Aylin. Hadi Aylin. Hadi dayan Aylin.
Hadi dayan kızım kızım hadi az kaldı.
Hadi Aylin.
Evet abi. Ameliyathane hazır. Tamam. Bir an önce yetiştirmeye bakın. Reşat Hoca yoldaymış. Hadi Hüsnü abi acele edin.
Alo. Evet.
Nerede kaldı bunlar? Nerede?
Gelemediler hala.
Niye bu kadar geciktiler ki? Ha? Geldim Eren.
Yok muydu lan? Vuracak başka kimse yok muydu? Neden Aylin abi?
Dur Ali dur.
Aylin neden abi? neden ya Neden?
Ali, dur dedim. Dur. Sakin ol.
Ali kardeşim. Ali kendine gel.
Ya yeter artık abi ya yeter.
Tamam oğlum tamam.
Tamam tamam dur.
Ali gel buraya gel. gel, gel.
Dur kendine gel. Gel otur şöyle.
Ali hastaneye yetiştirdik işte.
Bıktım abi ben. Bıktım ya.
Tamam.
Aylin de mi ya? Bir o mu kaldı siktiğimin memleketinde?
Bağırma lan yeter lan.
O mu kaldı?
Ali.
Hüsnü, Ayla aradı şimdi. Doğru değil de Hüsnü. Olmadı öyle bir şey de Hüsnü. Hüsnü gözünü seveyim.
Doğru kızım. Aylin işte. Bizim Aylin.
Yavrum.
Kalın içinde öyle Mesut'un kucağında yerde.
Ah güzelim Aylin'im.
Kapatıyorum sonra konuşamayacağım. Hadi.
Hüsnü biz geliyoruz Hüsnü.
Hadi hadi hadi. hadi.
Kapat kapat. Bismillah.
Anne, kim ki?
Dur. Oktay. Oğlum. Ne oldu sana?
Abi, bu ne hal gece gece?
Anlatacağım anlatacağım.
İyi misin oğlum? Ne oluyor? Korkutma beni Oktay.
Anne.
Anestezi hazır mı?
Hazır.
Hı. Tansiyon nasıl?
Normal hocam.
Kanlar geldi mi?
Geldi.
Nabız düşüyor. Monitörize edin, hemen başlayalım.
Ne kadar oldu?
Hüsnü.
Geldiniz mi Suat?
Nasıl gelmeyelim Hüsnü?
Nasıl durumu? Ne diyorlar Ali?
Şimdi almışlar ameliyata.
Ağır mı? Ha Hüsnü? Çocuklar bir şey deyin ne olur.
Bakacaklar. Şimdi ne desek?
Hüsnü, Aylin'im, ay yavrum.
Tamam Suat, tamam tamam. Zor duruyor zaten. Yapma Allah aşkına, yapma.
Ya bekleyecek miyiz böyle? İnsan deliriyor ya.
Beklemeyeceğiz, beklemeyeceğiz. Mesut, Söyletmeyin bana hadi. Bulun. O namussuzu bulun hadi.
Merak etme baba. Usta, Onur çıkalım.
Hadi. Bekleyen beklesin, işimiz var arkadaşlar. Ece, Deniz, Ali.
Tamam abi hadi.
Neye ihtiyacınız olursa Hüsnü. Merkez ayakta zaten biliyorsun.
Bilmem müdürüm, bilmem mi.
Haber verirsiniz değil mi bize?
Tamam tamam kızım, sen de topla
Ararız tabii. Dikkat edin.
Allah'a emanet olun.
tamam, Tamam.
Dikkat et baba.
Merak etme oğlum.
Başlayalım. Bisturi. Ense. Ense. Nabız ne durumda?
Normal hocam.